Zpor'dan herkese merhaba arkadaşlar. Evet, bugün neredeyiz? Aslında çok da belli. Bodrum'dayız. Burada size inanılmaz güzel videolar çekeceğiz. Çok özel anlarımız olacak. Ben şu an çok heyecanlıyım çünkü gideceğimiz yeri siz de gördüğünüzde biliyorum ki siz de çok heyecanlanacaksınız. Hadi gidelim. Sanırım dünyanın en iyi karşılamasını <laughs> yaşayacağız. O yüzden hemen girelim. Burada da çok güzel anılarım yok ama. Bir selamünaleyküm. Evet. Mümtaz amca.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasılsın amca, iyi misin?
Teşekkür ederim. Sağ ol.
Elini öpeyim.
Sağ ol, var ol. Hoş geldin.
Abi.
Kardeşim ne haber? Hoş geldin.
Ne haber?
Eyvallah, sağ ol. Sen nasılsın?
İyidir.
Nerelerdesin sen ya?
Yeni geldik ya. Çok yorulduk. Biraz da yol yaptık tabii.
Sabah onu değil oğlum. Sabahın saat kaçı kalkamadın, ayılamadım desene.
<laughs> Ayılamadık biraz da. Şimdi Cengizhan abi bize seferden bahsedecek. Nereden nereye gideceğiz? Şu an neredeyiz? Nereden nereye gideceğiz?
Şimdi şu an Bodrum Kalesi'ndeyiz. Daha doğrusu kaptan kardeşimiz daha iyi aydınlatır birazdan sizi. Bodrum Kalesi'nden Akvaryum Koyu'na gideceğiz. Karaada'ya gidebiliriz. Haktan kardeşim çok güzel bir tur yapacak bize. Eğleneceğiz, gayet enerjik. Mümtaz Reis'le balıklama şov.
Balıklama öğreneceğiz.
Balıklama şov, balıkları öğreniyoruz.
Abi sen neler söylersin? Nasıl geçecek sence?
Heh.
Vallahi güzel, bugün güzel olacak.
İnşallah.
Güzel bir gün geçirelim hep beraber.
Daha ayılamadı, ayılamadı.
Yok canım, ben sizin gibi değilim ya. Ben erken kalkıyorum zaten.
Abi olacak mı şampiyon Galatasaray?
Evet Allah. Evet Allah. 26 geliyor.
Hedef 26.
Ama bu sene Avrupa daha önemli. Avrupa çok önemli bu sene. Eski havası kalmadı Beşiktaş'ın. Onun için görünmek istemiyor fazla. Aa, kuşlar, kuşlar. Bu sene gene yandınız gene.
Vallahi.
Gene yandınız kuşlar. Bir kuşun bir tanesi de bizim Kerem'i alıyormuş, Kerem'i.
Bugün çok güzel bir yere gidiyoruz. Akvaryuma hiç keyfimi kaçıramayacağım. Hiç keyfimi kaçıramayacağım.
Ay ay ay.
Güzel bir yere gidiyoruz.
Tüyü yolunmuş kuşlar. Zaten tüyü de kalmadı bunlarda.
Bugün yüzme yapacağız. Dalacağım.
Ay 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 ay.
Babamla muhatap olmak istemiyorum. Zaten bugün sinirlendirirse arkadaşlar biliyor.
Babamı dövüyordum şimdi de.
<laughs> Haberlerde bütün herkes baba bizi paylaşıyor. Geçen gün de sinirlendim. Kim? Ha, kim dedim bunlar?
Ahlaksızlar ya. Yani hakikaten ahlaksızlar. Yapmayın oğlum ya. Böyle terbiyesizlik yok, oğlummuş bilmem ne falan filan. Ya ayıptır böyle, yakışmıyor ya.
Dur dur, tam olayı söyle ya.
Vallahi billahi.
Bilmeyenler var.
Ya olay şu, yok oğlum beni dövdü diyormuşum.
Cengizhan beni her akşam dövüyor, polis savcı bir şey yok mu ya? Beni kurtarın artık.
Savcıyı çağırıyormuşum, polisi çağırıyormuşum. Ya ayıptır böyle şeyler ya. Yakışıyor mu ya?
Huzur evine falan göndermişim.
Ya dangalaklar bir kere oğlumun gücü yetmez bana.
Daha ölmedik Allah'a şükür. 2-3 tane böyle genci cebimden çıkartırım. Eski halterciyim ben. Öyle daha ölmedik evvelallah. Bir soyunayım da görsünler onlar. Kapak olur onlara da.
Ki Avrupa'daki başarısızlıkların çok konuşulması
Avrupa, Avrupa, Avrupa.
Peki şimdi bir şey soracağım.
gerekiyor.
Avrupa, Avrupa, duy sesimizi.
Kendi. <laughs> Onunla alakalı çektim.
İşte bu Cimbom'un ayak sesleri.
Tamam, tam bununla alakalı.
Cimbom'la kimse başa çıkamaz. İşte bu Kral Aslan'ın izleri.
Şampiyonlar Ligi gruplarında sıfır çekince babamın hali ilk ve son halini bakarsınız.
Ay, ay. Ulan tüy yolunmuş kuşlar, utanmıyor musunuz konuşmaya be?
Bir dakika baba, Şampiyonlar Ligi'nde gruptan çıkabileceğinizi düşünüyor musun?
Hangi grupta?
Grup değil, ilk 24.
Ya, dalga mı geçiyorsun o zaman kafası dalga mı geçiyorsun?
Aa, grup kalktı değil mi lan?
Ya, grup kalktı, ilk 8'e gireceğiz ya, ilk 8.
Doğru. Doğru. Girer misiniz?
Girmezse Okan'a böyle yapacağım. Hello, güle güle.
Süper Lig'de Şampiyonlar Ligi'ni biz boş verelim. Çünkü 3. Lig ondan daha iyi. Afyonspor hakkında bir şeyler biliyor musun abi? Ne düşünüyorsun?
Vallahi hiç bilgim yok oralarda. <laughs> Oralarda bilgim yok, bilgim olmadığı için de konuşmam.
Ya şimdi
Bundan bir ay önce balığa gittik arkadaşlarla. 6-7 arkadaş tekneyle. Gece balığına gittik. Şeylere gidiyoruz, üretimlere gidiyoruz. Üretimde de çalışan personelin bir böyle bir kulübe gibi şeyi var ortada. Ondan sonra hemen beni tanıdılar. Oo, reis sen misin dediler. Karanlıkta bile tanıdılar. Bir tanesi de Fenerli. Ne dedi bana biliyor musunuz? Yahu dedi baba dedi. Vallahi dedi biz seni çok seviyoruz dedi Fenerli olarak dedi. Ama dedi eğer dedi bu sene Fener şampiyon olmazsa Galatasaray'a geliyorum, Galatasaray'a geçiyorum, lanet olsun dedi. <laughs> Fener'e bunu da söylettirdik ya. Hala ne diyorlar. 40 senedir buradayım, 40-41 senedir buradayım, Bodrum'dayım. Yani İstanbul, yani ben buraya geldiğim zaman 10 bin nüfus vardı Bodrum'da. Bodrum böyle değildi tabii.
eskiden daha mı güzeldi?
Ya ne diyorsun? Bodrum şu anda bitmiş durumda. Yani bitik Bodrum. Yani etraftan geliyorlar kardeşim, oradan buradan. Canım bir şey de diyemezsin, geliyor. Adam burada bir hafta 10 gün ense yapacak. Oh, eğlenecek, ziyafet çekecek. Bodrumlu kepazeliğini çekecek, rezilliğini. Öyle oluyor zaten. Trafik allak bullak. Bir yerden bir yere gidemiyoruz. Eve kapandık yazın.
Ben şimdi dediğim gibi balıklama atlamayı bilmiyorum. Bunu senden öğrenmek istiyorum.
Öğrenirsin, öğrenirsin, öğretiriz.
Ve Cengiz, bir de sen eski sporcusun zaten.
Ya vallahi doğru, eski bodyciyim ben. Body çalışırdım.
Bana bir hikayeler anlatıyor yani.
Tabii.
Bana baya baya kas var. Bir de 120 kiloluk bir adamın kası yani. Yani öyle böyle bir şey değil.
Hatta baba bir hikayeden bahsediyor, onu söylesene.
Neyi?
Şimdi annem yanlış anlar diye anlatmasın da.
Neyi?
Bir kadının dedim
Yok yok ona.
Aa, o plajda, o plajda. Plajda, Kartal Nizam plajı.
kendim anlattım.
Ya Günaydın Gazetesi'nde resmimiz vardı da sonra sararmış, evde kayboldu. Ne oldu? Kız ya herhalde 45-50 kiloluk bir kız.
Bu kolumda böyle oturuyor. Fotoğraf çekti gazeteciler, kapak oldu. Ama ve lakin gazeteyi bulamadım. Bulsam anlar aradaki farkı.
Buraya koydun ha?
Evet, oturdu buraya. Ne olacak? 45 kilo dumbbell çalışıyordum, tek dumbbell.
45 kilo. Sen şu an çalışsan kaç çalışıyorsun?
Ben yemin ediyorum.
Ben 10-15 10-15 çalışırım.
No, hangi hareket ama? Hangi hareket? Bir dakika, hangi hareket söyle bir.
Bench press, bench press.
Bench press dediğin şu mu?
Aa, tabii.
15 kilo en fazla.
İkisi toplam 15 kilo.
15-15 oğlum işte.
Ha, 30 kilo.
30 kilo.
Nasıl 15-15? Ne be?
Ya şu işte şu.
O değil ya, Allah Allah.
Ne?
Bu basıyor, bench press basıyorsun ya Antalya'ya. Ne 15-15'i ya?
Abi yatıp işte yapmak bench press.
Yatarak basıyorsun. Ne 15-15?
Tamam işte.
Tamam oğlum, o 5 kilo 5 kilo 10 kilo toplam. Onu geçemem.
Ne kaç? Kaç?
<laughs> 10 kilo ama.
10 kilo mu?
<laughs>
Ben şimdi 30
Nasıl döveceğim bu adamı? Nasıl döveceğim?
ben 100 basıyordum da o zaman, ama şimdi bir 30 basarım gene.
30.
Nihat Doğan.
Ben 30 basamam.
30-35 basarım rahat.
Nihat Doğan 70 kilo basıyormuş galiba Nihat Doğan. Baba.
Ya ben
Şu anda
Nihat Doğan'la kapışsan şu an bench press'te kim alır abi şu an?
ya basabilirim. He?
Şu an Nihat Doğan'la kapışsan bench press'te kim alır?
Nihat Doğan.
Ağlamaz.
Nihat 70 kilo
<laughs>
Ya bastım, ben de basarım 70 kilo zorlasam.
basıyormuş baba.
Zorlasam. Hayır, antrenmansız. Adelem yanar ya. Allah Allah. Adeleyi hazırlamadan yaparsan adeleyi yakarsın.
Peki bir ay sonra abi?
Allah Allah. Biraz yani bir hafta 15 gün, bir 20 gün antrenman yapayım, çalışayım, 70'i basarım.
Baba ikon ya.
Bir zamanlar burası mert insanların diyarıydı.
Tam bir erkek ya.
Şimdi bakıyorum da çapulcuları doldurmuşsun buraya kardeş.
Kaç yaşında? 74 yaşında şöyle olsak yeter. <laughs> İnanılmaz güzel bir koydayız. Bunun bütün detaylarını Haktan'dan öğreneceğiz. Evet Haktan, şu an neredeyiz?
Öncelikle teknemize hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sizi ağırlamaktan gerçekten şeref duyuyorum. Şu anda Bodrum'un en temiz, en berrak koylarından biri olan ve mavi bayraklı olan Akvaryum koyundayız.
Mavi bayrağın önemini de söyle istersen, bilmeyenler de olabilir.
Mavi bayrak şöyle bir şey. Türkiye'nin dört bir yanı deniz biliyorsunuz.
Tabii ki.
Ama mavi bayraklı olan denizler çok nadirdir. Bodrum'da 3 tane mavi bayrak var. Mavi bayrak olayımız şudur. Temizliği, ondan sonra o suyun sıcaklığı ve suyun pH değeri vardır ya her içtiğimiz sularda bile.
Hı?
O pH değeri yüksek olan. Burada bir tane çöp bulamazsın. Burada jeneratörü çalıştıramazsın. Burada bulaşık yıkayamazsın. Yasaktır. Ama diğer koylarda istediğini yapabilirsin.
Hem Haktan'a hem de Sosyete 2'ye çok çok teşekkür ederiz.
Bir dakika, doğru mu acaba? Abi olaya bak.
Ne oldu lan?
Ben bunu söyleyemem ya. Osimhen sezonu kapatmış, antrenmanda sakatlanmış. Baksana.
Ya palavra atıyorlar ya.
Gerçek mi lan?
Evet.
Yok öyle.
Videosu var sanırım.
Ya
Al al al.
Ya ben söylüyorlar ya.
Alsana ya.
Bırak pis herifler, sahtekarlar.
Ulan ne sahtekarı görmüyor musun?
Yok öyle şey, hadi.
Bak bak.
Hadi oradan hadi yürü. Ya yok öyle şey ya, palavra o ya.
Gerçek ya.
Gerçek.
Ya o tamam tamam. Kıskançların gerçeği o. Hasetleri çekemeyenlerin gerçeği o.
Öyle bir şey olsa ne olur lan?
Öyle bir şey olamaz ya.
Osimhen sakatlandı, sezonu kapattı diyorlar.
Ya zaten bekliyorsun böyle bir şeyi.
Yanında DJ ve Lil var arkadaşlar. Seviyeleri gerçekten çok yüksek. 11 yaşındalar sadece. Hatta 11'e yeni girdiler. Türkiye'de ve aslında İngiltere'de de 13 yaşından itibaren başlıyor kadın futbolundaki altyapılar. Değil mi? Yanlış bir şey söylemiyorum. Evet. Ve kendilerini Fenerbahçe, Galatasaray ve Beşiktaş istiyor. Bunların kadın takımları gerçekten çok iyi analiz ediyorlar. Onlara program gönderiyorlar. Geleceğin kadın futbolunun en iyi orta sahası ve en iyi kalecisi yükleniyor gibi duruyor. Evet arkadaşlar, şimdi Twister'a bineceğiz. İnşallah güzel bir çekim yapabiliriz. Telefonda vereceğiz oraya. Twister dediğimizde aslında şurada tornado yazan. Ona bineceğiz. Cengizhan abi. Cengizhan abiye biraz şey gelmiş. Küçük gelmiş.
Ya oğlum maviyi ben giyeceğim dedi. Gitti bana <laughs> medium'u verdi. Kendisi 2X large X large aldı. Böyle saçmalık olur mu?
Dener misin kombinine bakalım diye. Biraz şey crop gibi oldu ama olsun, güzel. <laughs> Hadi geçelim.
Bir şey söyleyeceğim. Bir de içinde varmış abi. Böyle ne bindiriyorsunuz? Bak midemiz bulanacak. Kusarsak falan akşamleyin uğraştıracaksınız diyor. Yetişemedim.
Hadi geçelim.
Ona doğru aslında da başka bir şey daha yaparım.
<laughs> O yüzden bunun adı ne?
Ne dostum bunlar?
Uçan adı arkadaşlar, biz birazcık iyi yapıp gelelim. Biraz botu güzel de abi düşeceğiz diye korkuyoruz ya.
Merhaba.
Ben keyif aldım. Biraz geç çıktık bugün ama.
Peki şu şey ne diyorsun sürat botuna?
Sürat botu Allah haktan hakkını helal etsin. Bu daha keyifliydi bugün.
Evet arkadaşlar, vlogun son yerindeyiz. Saatler 10'u 3 gösteriyor. Birazcık geç kaldık. Hemen açılışı yapayım dedim. Evi zaten biliyorsunuz. Kapıyı açacak kişinin de bence farkındasınız. Bir kapıyı çalalım bakalım kim açacak. Geleceğim. Cengizhan abi gelsene bir. Sen gelsene bir. Tamam.
10 dakikada yaparsan öyle olur.
Selam.
Ya çek ayağını ver. Ben buradan Dursun Özbek kardeşime bir duyuru yapacağım. Aslan kardeşim hemen git Kimince'yi al. Bak kim kime kazık atıyor.
Mice.
Git Kimince'yi al. Bizim stopere ihtiyacımız var.
Paramız çok herhalde bakıyorum.
Kimince'de var var var.
Bayern Münih'te gel kardeşim, tamam.
Ya var.
Tamam Galatasaray gelsin, bekliyoruz.
Kimince zaten ya teklif yapıldı zaten. Ben biliyorum.
Bayern Münih'e.
Evet, Kimince'ye teklif yapıldı.
Özel haber.
Al onu.
Özel haber.
75 milyon euro mu? Kaç verecekler?
Al Dursun Özbek kardeşim. Git Kimince'yi al.
Özel haber verdi.
Fenerbahçe'ye de böyle kapak yap.
Evet, son dakika Mümtaz Reis özel.
Alsın Kerem'i de tepe tepe kullansın.
Özel haber.
Kim Min-jae şu anda Galatasaray'la görüşebilir.
Görüşüyor zaten.
Hayır.
Özel haber bu, görüşebilir.
Hayır.
Hayır, görüşebilirdik gibi görüşüyor zaten.
Görüşüyor, görüşüyor.
Galatasaray zaten Kimince'yle görüştü. Allah Allah.
Kimice sıcak bakıyorum peki?
Evet aynen. Yok ben diş yok
O yiyemez.
Oraya.
ben ya.
Babam yiyemez.
Yiyemiyorum ki oğlum.
Niye?
Dişim yok benim. Dişim, üst dişim hiç yok.
Hepsi şey mi? Ne diye geçiyordu adı?
Hı?
Kaplama mı diye geçiyordu?
Yok ki.
Ha yok, hiç yok.
Çakmanın dışında olmuyor. Takma diş yaptın mı olmuyor.
Ha.
Erimiş bütün bu kemikler.
Hı hı.
Üst kemik eridiği için takma diş olmuyor. Çakmadan da ben korkuyorum. Nasıl olacak ben de bilmiyorum. Biraz da çok pahalı çakma ya.
Çok pahalı. Abi dişlerin her şeyi çok pahalı ya.
70 bin 100 bin istiyorlar oğlum. Şimdi nerede vereceğiz 70 bin 100 bin?
Yani. Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar.
Evet.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, vlogumuzu çekerken scooter'dan düştük ve ayağım bayağı bir şişti. O yüzden hastaneye gelmek zorunda kaldık. Burada sıramızı acil servisteyiz. Burada arkadaşlarımız Haktan ve İslam sağ olsun bana yardımcı oluyor. Biraz şişiklik var. Hatta fotoğrafını da buraya koyayım şişikliğin. Eyvallah abi, kolay gelsin. Abi eyvallah. Biraz stresli bir yaşantın var sanırım.
Bakma bizim de öyle. Yani öyle gözükmese de öyle. Neler yapmaktan hoşlanırsın daha çok? Seni asla unutmayacağım.
Beyefendi açar mısınız? Uğur'un nargileler. Nerede işte bu?
Çekiyorum böyle kal. Şimdi sağa doğru tam yan çevirir misin?
Şöyle mi?
Sağ, sağ. Tam yan. Biraz oturduğun yerde yan dön. Biraz sandalyeyi ileri götürelim.
Bir şey söz konusu mu?
Hiçbir sıkıntı yok.
Hocam o zaman niye 2 saat bekledik? Abi şeymiş ya, bir iki gün bir şeyler yapmamam lazımmış. Sargı beziymiş, bir şeylermiş.
Karakter gibi bir şey yap yani.
Ya abi ben burada canımla cebelleşiyorum, yaptıkları hareketlere bak ya.